Start verildi ve Ankara'da günün birinci koşusu başladı değerli yarışseverler. Çıkıştan sonra 8 numaralı Ender Gelin grubun 3-4 boy gerisinde kaldı. İçkan 2 numaralı Cürekli Bala liderliği alıp farkı da 1,5-2 boya kadar çıkarmıştı ki dışından şimdi 9 numaralı Gür Balam geldi. O aldı liderliği, farkı da son 600'e girilirken 3 boya kadar çıkardı. İkinciliğe 5 numaralı Taşucu giriyor. Üçüncülükte dışarıda 10 numaralı Rüken Kızım var. Bariyer dibinde 2 numaralı Cürekli Bala. Onların bir boy gerisinde 6 numaralı Çubuk Kızı, 2 boy daha geride 11 numaralı Tahilla ve 7 numaralı Diyarmuş sırasıyla Taylar son 400'e giriyor. 9 numaralı Gürbalam önde, fark 1,5 boya kadar düştü. İkincilikte 5 numaralı Taşucu var. Daha geriden 2 numaralı Cülekli Bala ve dışından 6 numaralı Çubuk Kızı geliyor. Son yüze yaklaşılırken 9 numaralı Gürbalam önde. 5 numaralı Taşucu, 2 numaralı Cürekli Bala, dışarıdan 6 numaralı Çubuk Kızı geliyor ama 9 numaralı Gürbalam kazanıyor. 6 numaralı Çubuk Kızı ikinci, üçüncülük için 2 numaralı Cürekli Bala ve 5 numaralı Taşucu birlikte geçiyor fotoyu. 7 numaralı Diyarmuş koşudan 5. olarak ayrıldı. Ankara'da günün birinci koşusunu 9 numaralı Gürbalam Mehmet Salih Çelik'le kazandı.